Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikteyiz.
Ne yapıyoruz bugün Elif?
Bugün bulaşık telleri
Teflonları çizdiği için
teflonları çizdiği için soğan çuvalından tel yapıyoruz.
bulaşık teli yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz Elif?
İlk olarak soğan çuvalımızı kesiyoruz. Bu istediğiniz renk olabilir.
Katlıyoruz.
Hatta istersen yani istediğiniz bir çuval olabilir. Katlıyoruz bu şekilde.
Evet, bunların patates çuvalları sarı olanları da var.
Her rengini yapabilirsiniz.
Şuna dikkat ediyoruz çıkmasın iplikleri diye. Kenarlarını kıvırıp içine alıyoruz. Sonra makinede ya da elimizle dikiyoruz. Şurada sonuncuyu makinede çekiyorduk zaten. Ben biraz çekeyim size. Kenarlarını basit de olsa süsleyebilirsiniz. Bu bizim evde kalan ipimiz. Kenarlarını şöyle elimle kıvırıp makinede çekiyorum. Bunu teflonları çizmesin diye yaptık. Gerçekten çok işe yarıyor.
Ve çapraz dikiyoruz özellikle.
Evet. Sonra da ipimizi kesiyoruz. İnanın çok güzel, basit. Bulaşık teline para vermeden, soğan çuvallarını da atmadan değerlendirmiş oluyoruz. Dediğim gibi patates çuvallarının sarı olanları da var, yapabilirsiniz.
Şeffaf olanları da var. Eğer o renklerden farklı bir renk istiyorsanız sprey boyayla da boyayabilirsiniz.
Ee, bu kadar kalın olmadan iki kat olarak da banyo lifi olarak kullanabiliyoruz. Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın, görüşürüz.